Selin, su.
Ay sağ olasın ver.
Ali ister misin?
Ver kardeşim. Eyvallah.
Bahar.
Yok istemiyorum.
Al canım işte.
İstemiyorum Hakan.
Tamam Bahar, terslemene gerek yok.
Israr etme sen de. Abi, ne oldu benim dilekçe? Hani görev değişikliği istemiştim ya.
Neyi halt etmiştin? İşleme girmesi uzun sürer. Sabret biraz. Acelen ne anlamadım ya.
Abi biliyorsun durumları işte. Yani beraber...
Anladım, anladım. Anladım da.
Hüsnü abi.
Ya.
Torbacıyı yakaladık. Sorguya alacağız birazdan.
Tamam Hakan'cığım, elinize sağlık.
Eyvallah abi.
Hakan, bir şey konuşuyorduk burada. Hani araya girmesen olmuyor muydu?
Kızma Bahar, pardon.
Kızım bu ne asabiyet ya?
Abi seninle alakası yok. Benim nakil işini konuşalım bir ara.
Yine mi nakil mevzusu?
Ya takmış kafaya işte.
Ben bir konuşayım şununla.
Ya of Allah'ım ya, bıktım sizin dramınızdan ya.
Bahar, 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 Bahar dur, dur, dur.
Ne var?
Sakin. Bir dakika dinle beni.
Söyle ne?
Bak böyle çok zor oluyor sana, farkındayım. En ufak bir şeyde parlıyorsun, sinirlerin bozuk. Görebiliyorum.
Ee?
E'si eğer istersen daha iyi olurum, daha huzurlu olurum dersen sen düzenini hiç bozma. Ben gideyim, ben ayrılayım ekipten.
Ciddi misin sen?
Evet. Böyle bir tepkiyle falan da söylemiyorum. Ya sen ya ben gibi de değil. Sen böyle daha iyi hissedeceksen kendini hiç dert değil. Ben dilekçemi veririm. Hatta birikmiş iznim var. Kullanırım, hemen kaybolurum ortalıktan.
Hakan bak ben bir karar alırken sana güvenip ya da seni düşünerek değil, kendi başıma
Yapma. O kadar tanıyoruz birbirimizi. O kadar dediğin şey iki kişilik. Ben üstüme düşeni yapmaya hazırım. Sen düşün. Ne diyorsan o olacak. İnan bana ne diyorsan o olacak, tamam?
Hakan! Hakan vuruldu!
Hakan!
Hakan!
Hakan! Gel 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 gel. Hakan iyi misin? İyi misin?
İyiyim, iyiyim, iyiyim. İyiyim.
Hakan! Hakan vuruldun.
Bahar sen burada kal.
Yelekte kaldı, yelekte kaldı. Korkacak bir şey yok. Ben iyiyim. Ben iyiyim. Siz indirin şunları.
Hakan! Hakan!
Yok, yok, yok bir şeyim. İyiyim ben Bahar.
Tamam.
İyiyim.
Tamam. Bak, kıpırdama, kıpırdama. Kaburgana geldi muhtemelen, kıpırdama. Sakatlanırsın. Kal öyle. Dur tamam, ambulans isteyeceğim.
Hocam yavaş, acıyor.
Ezilmeler var. Ciddi bir durum değil ama.
Tamam işte. Buz koyacağız, geçecek hocam. Büyütülecek bir şey yok. İlk kez yelekten mermi almıyoruz. Biliyoruz yani.
Madem biliyorsunuz niye geldiniz komiserim hastaneye?
Anlamadım.
Müsaade et de hocam işini yapsın ya. Biraz sus istersen.
İç kanama riskinizi ben alamam. Siz alırsanız buyurun gidebilirsiniz. 2 saat beklemenizi öneririm. Buz gönderiyorum.
Ben ne dedim şimdi ya? Niye tersledi?
Yani çok iyi yaptı bence. Kaşındın.
Bir şey diyeceğim. Yelek de yok. Çıkar sık iki tane rahatlarsın.
Saçma sapan konuşma Hakan ya.
Geçmiş olsun.
Baba.
Rıza baba.
Nasıl oldun bir göreyim dedim.
Sağ ol baba. İyiyim iyiyim. Zahmet etmişsin.
İyisin, iyisin, iyisin.
Evet baba sağ ol.
Sen? Sen de iyisin.
Evet tabii.
Güzel. Bir defa söyleyeceğim. Bir daha da beni bu konuda konuşturmayın. Aranızda ne varsa beni ilgilendirmez. İşinize gücünüze bakın. Birbirinizle uğraşmayın artık, tamam mı? Aklınızı başınıza alın. İyice düşünün. Yoksa ikinize de bırakmam, ben karar veririm. Ve bunun dönüşü de olmaz. Anladınız mı beni?
Anladık müdürüm.
Anladık müdürüm.
İyi, iyi. Hadi, geçmiş olsun.
Sağ olun.
Sağ olun müdürüm. Buz mu diyordu hoca? Ne diyordu?
Ben bir sorayım.
Senin tayin dilekçesi ne oldu, iptal mi?
Hayır. Niye iptal edeyim?
Allah Allah. E barışmadınız mı Hakan'la? Koşa koşa hastaneye gittin.
Gittim canım, niye gitmeyeyim?
Ha, ben de sandım barıştınız, her şey tatlıya bağlandı falan.
O kadar kolay değil Ali'cim. Girme o konulara. Hadi işimize bakalım.
Ne yaptın lan karıma? Meral! Meral ne yaptın lan? Öldüreceğim lan seni! Öldüreceğim seni!
Teslim ol! At silahını!
Bırak silahını! Bırak! Gir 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 gir.
Geberteceğim lan seni!
Bırak lan! Bırak!
Geberteceğim!
Bırak! Kimsin lan sen? Kimsin lan sen? Kimsin? Kimsin lan? Kimsin lan sen Bahar'a boğuyorsun?
Abi tamam.
Kimsin?
Bahar,
Tamam Hakan.
Kimsin lan?
iyi misin?
Tamam.
Kimsin?
Tamam tamam Hakan. Hakan tamam.
İyisin değil mi?
İyiyim iyiyim.
Gelin. Gelin kızlar.
Gel gel. Tamam canım, kurtuldunuz artık.
Ezgi, kızlarla ilgilenir misin?
Gelin kızlar.
İyiyim iyiyim.
Arda gel sen benimle.
Ne oldu abi?
Gel sen benimle.
Yine kurtardın beni.
Kurtaracağım kızım tabii. Sana bir şey olmasına izin verir miyim?
Vermezsin biliyorum. Teşekkür ederim.
Bahar, artık şu sorunlarımızı çözelim ya. Böyle olmuyor gerçekten. Seninle böyle düşmanmışız gibi dayanamıyorum ya.
Haklısın. Bir konuşalım.
Gel.
Bakın, baştan söylüyorum. Kavga etmeye başlarsanız kalkar giderim.
Ne kavgası abi? Seninle konuşmak istedik. Bahar'ın bir maruzatı var.
Abi ben dilekçemi geri çekmek istiyorum. Ekipte kalmaya karar verdim.
Hadi ya. Barıştınız galiba.
Bir nevi barıştık sayılır. Kavgalı değiliz ama sevgili de değiliz.
Arkadaş kalmaya karar verdik.
Tebrik ederim. Ama artık çok geç. İşleme koydum dilekçeni. Birkaç güne transfer oluyorsun. Artık hangi çıkarsa şansına kalmış.
Abi yapma ya. Ne yapacağız?
Çok mu geç kaldık?
Şaka yaptım lan, şaka şaka şaka. <laughs> Dilekçem burada. <laughs> Ne oldu Hakan Bey? Bir an çok korktun. Dilekçeyi işleme koyacağım diye.
Alacağın olsun abi. İyi kandırdın.
Başkomiserim, ben fevri davranarak almıştım o kararı. Yoksa bu ekibi dünyalara değişmem.
O zaman bunu yırtıyorum. Bir daha da bizi üzmüyorsun. Tamam mı?
Anlaşıldı abi.